Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 7-13 Mart 2024 tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Döküm basık tencere 1200 lira. Döküm sahan 500 lira. Bianca karnıyarık tencere 400 lira. Has cevherden Bianca derin tencere 400 lira. Bianca tava 279 lira. Brita Aluna X Large filtreli sürahi 479 lira. Brita Maxtra Pro All in 1 sürahi filtresi ikili 300 lira. Rock çok amaçlı mutfak makası 49.90. Rock kutulu bıçak ikili set 100 lira. Melamin kaymaz tepsi çeşitleri 129 lira. Contalı üçlü saklama kabı seti 79.90. Çelik termos 800 lira. 6 parça saklama kabı 79.90. 2.2 litrelik Trend saklama kabı çeşitleri 19.90. Plastik ürünler 29.90. Orta boy güveç tenceresi 79.90. Manuel doğrayıcı 89.90. Porsiyonluk altılı güveç seti 69.90. Lav saklama kabı 270 cc'lik 19.90. Lav 405 cc'lik saklama kabı 32.90. Ottimo meşrubat bardağı 26.90. Ottimo Demet altılı çay bardağı 69.90. Ottimo kulplu altılı çay bardağı 119 lira. Bambu kapaklı borosilikat kupa 34.90. Cam sunum kasesi 19.90. Kapaklı cam kavanoz veya sürahi 39.90. Semaver çay bardağı 3 adet 54.90. Tokyo reçellik altılı 59.90. Mantar kapaklı yağlık ve sirkelik ikili olarak 74.90. Cam kapaklı kare borcam 149 lira.
Generation salata kasesi 64.90. Borcam dikdörtgen borcam tepsi 129 lira. Madlen ayaklı servis tabağı 179 lira. Servis tabağı, yemek tabağı, kase, tatlı tabağı çeşitleri adet fiyatı 39.90. Temperli fırın kabı çeşitleri 100 lira. Opal kase 89.90. Oval servis tabağı 89.90. 5 bölmeli kitaplık 900 lira. Nil sandalye 849 lira. Nil tabure 600 lira. Buya fileli çalışma koltuğu 2100 lira. Kitaplıklı çalışma masası 1200 lira. Toshiba 65 inç Ultra HD Smart TV 21.000 lira. Philips 50 inç Ultra HD Smart LED TV 17.500 lira. Hi-Level 50 inç 4K Ultra HD Smart TV 11.000 lira. Onvo 32 inç HD Ready Android 13 Smart LED TV 4800 lira. Toshiba 43 inç Full HD Smart TV 10.000 lira. Omix X600 128 GB cep telefonu 5000 lira. Lenovo LP1 Pro Bluetooth kulaklık 439 lira. Verta Enerji Alkalin ince pil 8'li 59.90. Pirana kablosuz kulak içi kulaklık 249 lira. Verta Enerji Alkalin kalem pil 8'li 59.90. Goodwest siyah cam ankastre set üçlü set 6600 lira. Flavel 3 çekmeceli dondurucu 5700 lira. Sek 4 programlı bulaşık makinesi 8000 lira. Sek No Frost buzdolabı 14.600 lira. Sek CM910 9 kilogramlık çamaşır makinesi 9400 lira. Arzum Praktikal dik süpürge 1300 lira. Arzum Peta seramik tabanlı ütü 1000 lira. Aprilla vücut şekillendirme makinesi 500 lira. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi 3500 lira. Viomi V5 Pro robot süpürge 8000 lira.
Akel termostatlı yuvarlak fırın 1100 lira. Kiwi çay makinesi 900 lira. Onvo yağsız fritöz air fryer 6,5 litrelik 2000 lira. Kiwi şarjlı su pompası 119 lira. Saç maşası 400 lira. Epilatör 400 lira. Epilasyon seti 439 lira. Saç şekillendirici tarak 600 lira. Asos oyuncu koltuğu 2700 lira. Oyuncu masası 1300 lira. Pirana Gaming kulaklık 300 lira. Stereo 1+1 hoparlör 179 lira. Gaming mouse 149 lira. Gaming klavye 249 lira. Ambiyans ışık 300 lira. Egzersiz bantlı trambolin 1000 lira. Sayaçlı atlama ipi 49.90. Vantuzlu mekik çekme aleti 200 lira. Motivasyon matarası ikili 200 lira. Egzersiz tekerleği 100 lira. Eliptik kondisyon bisikleti 3300 lira. Işıklı scooter 449 lira. Spor eldiveni 89.90. 1,5 litrelik orkide saksısı 17.90. 10 litrelik bitki toprağı 29.90. Canlı çiçek büyük boy sümbül 49.90. 3,5 litrelik askılı balkon saksısı 32.90. 6 litrelik balkon saksısı 27.90. 9.5 litrelik yuvarlak saksı 34.90. 3.75 litrelik yuvarlak saksı 18.90. Asya lale ilkbahar çiçek soğanı çeşitleri 49.90. Kadife jakarlı seccade 69.90. Bayan yandan bağlamalı namaz elbisesi 179 lira. Pamuklu desenli banyo klozet takımı 2 parça 159 lira. Ayak havlusu 47.90. Pamuklu desenli paspas 100 lira. Bambu yastık 139 lira.
Ranforce yastık kılıfı ikili 59.90. İkili kurulama bezi 24.90. Nakışlı mutfak peçetesi 16.90. Bay eşofman altı 200 lira. Bayan bol paça eşofman 200 lira. Bayan klasik tayt 100 lira. Bayan motifli soket çorap 19.90. Bayan önü kapalı keçeli terlik 200 lira. Bayan ikili hipster iç çamaşırı 54.90. Bayan ikili dantel detaylı bato iç çamaşırı 54.90. Bayan düz ikili renkli slip iç çamaşırı 44.90. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.